Tamam, kaydı başlattım.
Aha.
Mı 1 milyon dolar mı?
Ay, bu konular olmaz. Olmaz.
Namus diye bir şey var.
Herkese selam arkadaşlar, ben Osman. Dur lan mikrofon. Aga mikrofon elimize alıp konuşalım.
Ben de Yusuf.
Bugün ünlülere fotomontajlı fotoğraflar yolluyoruz. İçeriği bilmeyenler için içeriğimiz şu şekilde: ünlülere mesajlar yolluyoruz ve bizi tanıyıp tanımadıklarını soruyoruz. Diyoruz ki beni tanıdın mı? Bugün ne güzeldi falan diye, yalandan ama yani öyle bir şey yok. Ünlü sıralamamız tam ortamızda. Bu tarafta gördüğünüz gibi lan çık. Heh. Ünlü sıralaması burada. İlk ünlümüz kim olsun ilk ünlümüz?
Kimle başlayalım? Sansar Salvo ile başlayalım.
Yorgun organları tepe taklak ortamdadır, aklım kalır.
Arkadaşlar ilk ünlümüz Sansar Salvo. Sansar anılma.
Ananızı sikeyim.
Şuradan bir kitap ver de okuyayım ya. Geçen aga bir Sansar Salvo.
Bacınızı sikeyim.
Sağ sağ sol.
Fotoğraflara bakayım da sıkıntı şey var mı?
İlk ünlümüzü de ben.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse.
Ben ruhsal dengesi bozuk.
Sülalenizde sik.
Oo, mesaj yollamışsın yengeye.
<laughs> Hiko babaya.
Sansar Salvo'ya özel bir foto yapalım aga.
Evet Mehmet Ege.
Ananın amına koyayım.
Seni ben bırakmam götünden
Abi seni çok seviyoruz.
Seni bulduğum yerde dudağına yapışacağım. Ses açsana.
Senin. Aga sesimi mesaj mısın?
<laughs>
Yarrak.
Yarrak.
Abi seni gördüğümüz yerde dudağına yapışacağız, haberin olsun.
Cici kuş cici. Aga inşallah görmez.
Abi seni gördüğümüz yerde dudağına yapışacağız, haberin olsun.
Cici kuş cici.
<laughs> Onunla mı aldın? Alizade'ye en son.
Başlamayalım.
Alizade'nin fotoğrafı efsanevi oldu arkadaş.
Aynen.
Sıradaki ünlümüz o zaman Ümit Özdağ.
If you see the money, that's it. You see the money, that's it.
Ümit'in de fotoğrafı çok iyi. <laughs> Aga benim burada durmam çok ayrı bir şey. Senin burada kafan genişlemiş bir şekilde yanlı durman <laughs> çok ayrı bir şey. Bu röportaj
Mültecilere gönderme raporu.
iyiydi. Allah'ın izniyle mültecilere yollayacağız. Tamamdır aga.
Başkanım Roblox tahmini ne zaman açılır? Aga pardon karıştırdım bunu, bir şey söylüyordu. Kim vardı aga?
Hatırlamıyorum ki.
Neredesin Pango?
<laughs> Hayır.
Çekti.
Fotoğrafımızı şimdi fena bir şey.
Şimdi
<laughs> Bu ne oldu?
nerede?
Nerede? <laughs> Bir daha yok.
Nerede? Bu mu?
Evet. Böyle gönderme.
Oo. Pango etiketlesene bir de.
Al gönder gel.
Pango'ya gönderdik arkadaşlar. İnşallah görür mesajı. Biz de beleş motive konserine götürdük.
Dur aga ben bir tane efekt bulacağım.
Yaz günü yakar bu güneş kavurur.
<laughs> Bir yancı gibi. <laughs> TikTok.
Para.
Bana niye
Enes Patos'u atalım, ne diyor?
Enes Batur'u atıyoruz. Enes Batur'un fotoğrafı özelle seçilmiş. Mükemmel bir şey ya. Görünce var ya.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Sinan Engin lan hayır ne alaka? Lan <laughs> video çekerken arkanda kaldım. Yorgunluk başa duman. Aday bocayım mısın?
Şimdiki ünlümüz Ezhel arkadaşlar.
Arkadaşlar şu fotoğrafın güzelliğine bakar mısınız yani? Osman'a takım elbise nasıl uymuş? Şunun bir endamına bakın arkadaşlar. Papyona şu of aga ezhel sana bakıyor yani. 20 tane shot atmıştık Efes. Aga bu ne lan?
Lan ben varım.
Şimdiki ünlümüz
Alt tarafı Cem Yılmaz diyeceksin ya.
Yok bana güldün ya, ben de ona güldüm. Allah belanı versin.
Şimdi günümüz ise Cem Yılmaz'a geçiyoruz.
3 something for my MVP. 3.5 just to help me sleep.
Bu arada istediğiniz ünlüler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. İstediğiniz ünlüleri hepsine bakıyoruz. Bazılarına mesaj atılıyor, bazılarına atılmıyor. O yüzden siz yine de yazın, aşağı yorumlara bekliyorum sizleri.
Üstad beni lise almıştın ne gün ne
Hatırladın mı lan beni?
10 numara oldu aga. Beni hatırlamamasının imkanı yok bu arada.
Diğer ünlümüz kim?
Musi Kerberoğlu.
She ride dick like a carnival.
Abi seni gizli gizli izlemek hobim. Bu arada Jüpiter hakkında düşüncelerin nedir? Yazdık arkadaşlar, mesajlarımızı yolladık.
Yaz uzayı fethettim diye bir başlıkta yaz. Arkadaşlar bu arada uzaya çıkmak istiyorum.
Şimdi yaptıklarımızın arasında en iyi fotomontaja sahip. Şimdiki ünlümüz Alizade'ye geçiyoruz.
Pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede.
<laughs> Motorla arkada mükemmel bir poz.
Yaptığımız en iyi fotomontaj diyebilirim yani. Şunun şu azimle sıçan duvarı deler gibisinden bir gidiş var bende. Arkada Yusuf.
<laughs> Kombine bak. <laughs> Pantolona bak Allah aşkına. Ayakkabıya bak aga.
<laughs> Aga alttan pantolon giymişsin, üstte şey var.
Benim sivitim bu komple takım yapmış. Al.
Ya abla yakalayamadık seni, ayıp ettin.
Kaçan kovalanır. Manifest, manifest, manifest.
Bana ulaş. Tamamdır, fotoğrafımızı yolladık.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldim.
Harbi gerçek mi? Voila voila voila.
Miau. Onu aldı ya dedim şey yap. Bak. Bak.
Bye. Bak. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Eğer videonun devamını istiyorsanız abone olmanız ve like atmanız bunun için yeterli. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.